Evet, ne söyleyecektim? Heh, devam et, dinliyorum. Şimdi fındık var ya, fındık. Aslında onun ismi Fındık. Annesi fındık yerken ortaya çıkmış. Aha, tamam. Aha sen. Sen benim sırrımı onlara mı söyledin? Bu sırları hepsini söylüyor. Çocuklar, bu sırrı ne sır söylediyseniz dikkatli olun. Bütün sırları söylüyor. Herkese sınıfa yayılıyor. Çok dikkatli olun. <gasps> Turunculu? Benim sırrımı ortaya mı çıkardın? Senin pis kız. <laughs> Bu çok üzücü bir şey. Sen biliyor musun? Fındık ya. Sırları tutamıyorum. Ne yapayım? E ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Dikkatli olsaydın. Sen nasıl? Sen nasıl söyledin bunu? Bu çok kötü bir şey. Saçımın sarı olduklarını öğrendiler. Sen bizim akılsız olduğumuzu mu söyledin? Hayır, öyle bir şey demedim. Hayır, söyledin. O sen bizim turnuvaları kaybettiğimizi söyledin. <gasps> Allah'ım ya Rabbim, ben bu arkadaşı edinmemeliydim. Ay, ben sana fındık ismim nasıl bulunduğunu nasıl söylerim? Çok kötüyüm, çok aptalım. Allah'ım ya Rabbim. Ay, ben sana nasıl güvendim? Sana Allah'tan sırrımı vermemişim. Kötü kız seni, kötü. Ah, sakinleştim birazcık. İyi misiniz? Aferin sana. Kay. Yerim yok. Ben de buraya geçerim. Saçımın sarışın değil olmadığını söyledin sen. Tutamıyorum.
Evet çocuk, niye herkes böyle kızgın? Öğretmenim, turunculu bizim bütün sırlarımızı bütün okula yaydı. Turunculu hemen müdürün ofisine. Çok dikkatli ol, müdür ve öğretmen çok serttir. Tamam. Müdürün odası neredeydi? Bir de müdürün odası nerede diyor. Gel götüreyim. Arkadaşınız gelene kadar işlediğimiz konuları işleyelim. Ve turunculu gelir. Bir daha yapmıyorsun. İçindeki sırları tutamayabilirsin. Ama bir daha yapma, tamam mı? Tamam öğretmenim. Görüşürüz. Görüşürüz müdür bey. Size müdürün sırrını söyleyeyim mi? Müdürün sırrı yok. Söylemez de. Var, bana da söyledi. Bakalım bunu kimseye söyleyecek misin diye sordu. Sen de söyleme, bir fırsat verildi ya, hadi. Bütün sıra buraya gelebilir mi? O kızı hak etmiyor arkadaş. Ay hayır. Sırlarınızı tutmayı bilin arkadaşlar. Yoksa benim gibi suçlanıp müdüre gidebilirsiniz. Okuldan bile atılabilirsiniz. Bu çok kötü bir durum. Be careful for to do this. Bunu yapacaksınız, dikkatli olun. Benim gibi öğretmen. Şaka yapıyorum. Bu benim rolüm. Onun için. Bir şey unuttum. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoyu ve bu videoyu izlemeyi unutmayın. Lütfen like atın.